Bak Zehra, seni şimdi hortuma çevireyim mi? İstiyor musun hortum olmak? İstiyor musun hortum olmak Zehra? Hortum mu olacaksın sen? Tamam, sen hortum ol, ben seni gömeyim, tamam mı, kumun içine? Tamam mı? Tamam mı? Gömüyorum seni. Gömdüm. Zehra bak seni hortuma çevirdim. Bak seni hortuma çevirdim, hiç konuşma. Sen çevir dedin, çevirdim ben de seni. Neredesin? Nerede? Zehra neredesin? Zehra sesin geliyor. Neredesin? Zehra sesin çıkmıyor anneciğim. Tekrardan seni eski haline çevireyim mi? Seni Zehra yapayım mı yine? Seni Zehra yapayım mı? Bak yine seni çevirdim eski haline. Seni eski haline çevirdim.
Gibi.
Evet. Bak yine seni Zehra yaptım ben.
Bakın.
Evet. Ya gözlerine geliyor. Al bakalım hortumunu da. Al bakalım.
Daha dönü.
Bir daha seni hortum yapayım mı?
Hadi bir işine de.
Zehra. Zehra bak buraya arkadaşın da gelmiş bak bebek. Gördün mü? Yat yat hadi sen de yat. Yat bebeğin senin başında duruyor bak burada yat. Yat sen de yat. Yat. Bak bebeğine baksana, bebeğin gelmiş buraya. Oh Zehra hortumu koydu yattı. Oh. Oh. Zehra güneşleniyor. <laughs> Zehra güneşleniyor. Evet bak bak burada bak arkadaşın da var bak. Oh. Seni gömeyim mi kumun içine? Kumun içine gömeyim mi seni?
Eğer senin cüssen de olsa beni nasıl?
Ayaklarından gömeyim şöyle birazcık dur. Dur ayaklarını gömeyim birazcık senin. Ayakların.
Senin cüssen.
Aa Zehra'nın ayaklarını gömdüm. Kaldırdı eşek. Oh Zehra çok serin değil mi burası?
Ya baba.
Ne yaptın? Havlunu kum yaptın. Kaldır onu bir daha yap. Kaldır.
Hadi benim.
Dur tamam gözümüze getirdim kumları tamam. Yat hadi. Ser hadi. Yardım etsin baban gel. Hadi yat gel. Yat hadi keyif yap. Oh. Yat hadi bak arkadaşım burada bak bekliyor seni bak.
Oh yat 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 yat. Bak bebek yanında senin. Bebek gelmiş buraya bak. Ay çok güzel. Gözüne kum mu geliyor? Kapat o zaman gözlerine. Kapat gözlerine. Oh bakayım sana. Bak arkadaşın da yanında. Ah. Oh serin serin yat şöyle Zehra. Anneciğim niye kalktın gene ya? Yat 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 yat. Anneciğim orası güneş güneş, gitme oralara gel. Oraya gitme. Orası. Şemsiyenin altına mı gireceksin? Şemsiyenin altında mı yatacaksın? Ha? Oh Zehra'nın güneşlenmesi. Bakıyorsun kendine, bakıyorum Zehra da bakıyorsun kendine. Oh. <laughs> Oh. Çok güzel. Güneşlen güneşlen. <laughs> Güzel mi? Serin mi? Evet şemsiye var bak, şemsiyenin altına sen yattın. Bak uzandın. Ay. Evet. Bak. Bak bebeğin de yanında, yine seni bırakmadı bebeğin. Ay çok güzel. Çok rahat. Bak bebeğin ayakta seni bekliyor ama. Bebeğini de getirmişsin sen denize. Yanında bekliyor seni. Oh çok güzel. Çok güzel değil mi? Oh. Biraz da nereye yatacaksın? Bak sen şemsiyenin altındasın, şemsiyenin altında. Bak bebişin de yanında. Ser bakalım havlunu. Ser havlunu. Oh. Oh. <laughs> Kafan arkada kaldı, kafan arkada kaldı. Ya yer bulamadın kendine, yer bulamadın. Bir yer bulamadın kendini, beğenemedin de. Gölgeye yatalım, gölgeye. Ne? Yağmur mu yağıyor? Yağmur mu yağıyor? Şemsiyenin altına mı girdin?
Gel gölgeye yat anneciğim, bak gölgeye gel, gölgeye. Gel. Gel gölgeye gel, gel. Bak burası gölge, burada yat gel. Bak buraya sar havlunu gel. Denize gidecek misin bir daha? Tamam denize. Hadi gidersin denize şimdi, tamam. Zehra nerede anneciğim hortumun? Hortumun nerede anneciğim? Anneciğim nerede hortumun? Su mu aldı götürdü? Denizde mi kaybettin hortumunu? Ay sen onu kumun içine mi gömmüştün? Sen onu kumun içine mi gömmüştün? Ben görmedim onu. Anneciğim düdük çalıyorlar değil mi?
Anne gelirsiz. Bakın.
Tamam hadi sen göm bakayım bir daha. Hortumunu göm. Kumun içine göm onu. Kumun içine göm. Göm hadi kumun içine. Ama görüyorum ben orada o var hala. Göm göm kumları yap. Hani bakayım. Bakayım anneciğim. Sen içine mi gömüyorsun onu? Çekiyorum.
Çek.
Ama daha gözüküyor ki, bak bunu böyle yapalım. Bak içine gömelim gel. Aa, kirletmişler burayı hep. Aa, hortum nerede Zehra? Zehra hortum nerede? Hortum nerede? Burada mıydı hortum? Hortum burada mıydı Zehra? Neredeydi? Aa, buradaymış hortum. Hortumun nerede anneciğim? Ay hortumunu sakladın mı sen Zehra? Biz denize geldik değil mi? Şimdi Zehra denize girecek birazdan burada. Sen hortumunu saklıyor musun öyle denize? Kumun içine mi gömdün? Ama öyle değil. Aç birazcık. Aç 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 birazcık. Zehra şunların ismi neydi anneciğim? Bunların ismi neydi? Ha, ne bunun ismi? Deniz kabuğu. Evet. Aç orayı aç. Hortumunu göm içine onun. Şimdi babanla denize girin, tamam mı siz? Göm bakayım. Kuma göm bakayım. Kuma göm anneciğim.